Merhaba arkadaşlar, bu ilk P H P dersimiz. Ee, daha önceki, e, A S P derslerinde de beraberdik. Oradaki ilk dersimizi hatırlarsınız I I S Server'ı kurmuştuk. A S P, e, dosyalarımızı kullanabilmek için bir localhost oluşturmuştur, oluşturmuştuk. E, P H P'de ise yine bir localhost'a ihtiyacımız var. Bunun için Apache Server programını kuracağız ve bir localhost oluşturacağız. E, bunun için tercih ettiğim versiyon iki nokta dört nokta üç. Ee, bunun daha yüksek versiyonlarını nette bulabilirsiniz. Ee, ancak Türkçe karakter problemi, e, yaşanması açısından bu versiyonu tercih ediyoruz. E, localhost'ta bilgisayarımızda, kendi bilgisayarımızda çalışacağımızdan, e, en son versiyon olması bizim için önemli değil. Burada size derslerde örnek olarak göstereceğiz bu versiyonla. Evet, şimdi, e, Apache server'ımızı kurmaya başlayalım. Simgeye çift tıklıyoruz ve, e, karşımıza bir yükleme sihirbazı çıkıyor. Next, next diyoruz. Hiçbir değişiklik yapmıyoruz ayarlarda. Programı kurmaya başlıyoruz. <clears throat> Evet, program kuruldu. Close diyoruz. Ve işlem tamamlanmak üzere. Evet, şu anda Apache server'ımız kuruldu. Pencereyi. Şimdi, e, programı kurduktan sonra bilgisayarımdan C dizine gidiyoruz. Burada dikkatinizi çekerse A P P Server şeklinde bir klasör oluştu. Bu Apache server'ımız. Bunun içinde dört tane klasörümüz var. Bunlardan W W W olan klasör W W W bizim localhost'umuz. Bu localhost'umuz içinde Apache Server, e, ve P H P MyAdmin klasörleri var. Ve bir de indeksimiz var. E, şimdi bu bizim localhost'umuz dedik. E, hemen, e, bir Explorer açıp, e, localhost'umuzu çağıralım. Evet, e, Explorer açtık. Localhost yazdık. Enter'a bastığımız zaman bizim localhost'umuzun, e, Apache, Apache server'ımızın versiyonları geliyor karşımıza. iki nokta dört nokta üçü kurmuştuk Apache server'ın. E, P H P MyAdmin'in versiyonu, e, P H P'nin versiyonu ve diğer, e, programın sağladığı özelliklerin versiyonları karşımıza geliyor. E, buraya eğer P H P MyAdmin yazarsak bizim veri tabanları oluşturacağımız P H P MyAdmin, e, şurada klasörde vardı. Gördüğünüz gibi. Buraya ulaşmış olduk localhost'tan. Buradan tablolar oluşturacağız. Veri tabanıyla ilgili, e, gerekli bağlantılar yapacağız. Gerekli değişiklikler yapacağız. Burası bizim veri tabanımız olacak. Veri tabanı olarak P H P MyAdmin'i kullanacağız.
E, buranın localhost olduğunu söylemiştik. Dikkat ederseniz direkt localhost yazdığımızda, e, aslında buradaki index sayfası çalıştı. Yani şurada silelim, yine tekrar sadece localhost'u çalıştıralım. Localhost'u çalıştırdık. Gördüğünüz gibi, e, karşımıza bir sayfa açıldı. Bu aslında buradaki index sayfası. Bu index sayfasını direkt olarak görüyor çünkü burası localhost'umuz. E, eğer, e, bunu, e, index P H P, default P H P, e, index H T M L, e, veya, e, default H T M L, default A S P, index A S P şeklinde, e, değişik isimler alabilir, e, bu dosya. E, çünkü, e, bu bir, e, bunu web, e, tabanı olarak düşünün. E, ilk önce siteye tık adresine tıkladığınız zaman index sayfası açılıyor ya, işte bu da bizim localhost'umuzun indeksi ve Apache Server'ın özelliklerini, e, gösteren bir indeks. Evet, programın evet programın kurulumu bu kadar. E, bir dahaki dersimizde yavaş yavaş P H P'nin komutlarını görmeye başlayacağız.